Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugünkü dersimizin konusu vasiyete teşvik. Yani İslamiyet'te vasiyet nedir? Bazen vasiyet vaciptir, bazen sünnettir, bazen müstahaptır. Kişiye göre değişir. Ama ala kulli hal vasiyet en az yine mustahaptır. Yani vasiyetli ölmek kadar güzel bir şey yoktur. An İbni Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sellem kal ma hakku mri'in muslimin lehu şey'un yuridu en yusiye fihi bey yebitu leyleteyni illa vasiyetuhu mektubetun indehum. Muttefakun aleyhim ma bakiyetil cemaat. İbni Ömer Allah ondan razı olsun rivayet olduğuna göre diyor ki Resul-i Ekrem aleyhisselam şöyle buyurdu. Vasiyet etmek istediği bir şeyi olan Müslümanın o vasiyeti yanında yazılı olmadan iki gece gecelemesi hakkı değildir. Yani bir Müslüman bir gece vasiyetsiz yatarsa ikinci gece asla yatmamalıdır. Bu Müslümanın şenidir, Müslümanın halidir. Müslüman vasiyetsiz hiçbir zaman kalmamalı, uymamalı. <clears throat> Demek en fazla bak bir gece yatabilirsin. İkinci gecede illa vasiyetle beraber yatman gerekir. Bu hadisten çıkarılan hükümler. 1. Bu hadis vasiyeti kuvvetli bir üslupla teşvik eder müminlere. Bunu delil alan Zahiriye mezhebi herhangi bir ayrıntıya girmeden vasiyetin vacip olduğu kesinlikle kabul etmişler. Demişler ki vasiyet vaciptir. Ayrıca buna birinize ölüm geldiği zaman eğer bir mal bırakacaksa anaya babaya yakınlara uygun bir biçimde vasiyet etmek Allah'tan korkanlar üzerine bir borçtur. Neden? O vasiyete göre o varisler ne yapmalıdır? Hareket etmelidir. Alimlerin ve fakihlerin cumhuruna göre ise mesele şu ayrıntılarla ele alınmalı. Özellikle borcu olan veya yanında emanet bulunan veya üzerinde adak olan vaciptir ya, kişinin bunların sorumluluğundan kurtulması için vasiyet yapması bütün alimler, cumhur ulema bunda ittifak etmişler. Demişler ki böyle bir adam için vasiyet vaciptir. Çünkü üzerinde borç var. Ama üzerinde böyle bir vacip yoksa, yani ödenecek bir borç veya bir emanet veya bir adak yani sözü yoksa o zaman vasiyet en az yeri nedir? Mustahaptır.
Açıklamakta olan hadis hakkında şu şekilde cevap verdiler. 1. Bu hadiste üzerinde ödenmesi gereken haklar bulunan kişi kastedilmiştir. O zaman vaciptir. 2. İmam-ı Şafii'ye göre bu hadis iki manaya gelir. Birincisi vasiyetini yazmadan iki gece geçirmesi bir Müslüman için kararlılık değildir. Yani Müslüman demek kararlı demek, kararlı olan bir şahsiyet ise kesinlikle vasiyetsiz yatmamalı demektir. İkincisi, farz olması açısından değil ama ahlak açısından bir Müslüman kesinlikle vasiyetle beraber olmalıdır. Ona bu sıfat yakışır. Vasiyetsiz asla hiçbir zaman olmamalı bir mümin. Hadiste geçen vasiyet etmek istediği ifadesi de bu görüşü kuvvetlendiriyor. Vacip olmayacağını ifade ediyor. Çünkü vacip oluşunu vasiyet edecek olanın isteğine bağlamış. Halbuki vacip kişilerin irade ve isteğine bağlı olmaz. Demek ki vacipse artık o isteği değil, o mecburdur onu yerine getirmesi. Neyle? Vasiyetle. Vasiyet nasıl yerine getirilir? Yazılı mı, iki şahit mi? Yazılı da hem yazılı hem iki şahit daha evladır. Ama iki şahit evet yazılıdan daha evladır. Yazılı da yine onu da vacip olarak kabul etmişler Cumhur ulema. Zahiriye mezhebinin delil aldığı ayet hakkında da cevaplar verilmiş. Ancak uzatmak istemiyoruz. Bu cevapların en uygun olanı şudur. Bu ayet miras ayetleri ile tefsir edilmiştir. Nitekim aşağıda gelecek olan Allah her hak sahibine hakkını vermiştir. Bu sebeple varise vasiyet yoktur mealindeki 951 nolu hadiste bunu göstermektedir. Üçüncüsü olarak da vasiyeti yazılı olmadan ifadesine bakarak alimler vasiyeti yazmanın ve buna şahit tutmanın mustahap olduğu görüşüne varmışlardır. Çünkü bu daha sağlam ve daha ihtiyatlı olur. Hem yazılı hem şahit. Hadiste bundan dolayı yazılı olmasından bahsedilmiştir. Şahit tutmamış olsa da vazgeçtiği bilinmedikçe vasiyeti geçerlidir. Yani şahidi yoktur ama yazmış. Yine o vasiyet aynen yine vaciptir. Mutlaka yerine getirilecektir. Bu konudaki geniş açıklamalar elbette geniş fıkıh kitaplarımızda vardır. İsteyen oraya müracaat etsin. Ala kulli hal vasiyet Eğer söz, borç, adak gibi eğer söz vermişse vasiyet buna vaciptir. Eğer bunların birisi yoksa en az yine sünnet veya mustahaptır. Cenab-ı Hak vasiyetsiz hiçbir mümini ruhunu almasın inşallah. Her mümin şuurlu bir şekilde vasiyetini yaptıktan sonra emaneti teslim etmeye Cenab-ı Hak hepimize nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.